أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط تعيدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize anlama, anlatma kabiliyetini nasip ve müyesser eylesin değerli kardeşlerim. Okumuş olduğum ayeti kerimelerde Şanı Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. وَمَا كَانَ ve oldu, ne oldu cevabı, kimin cevabı? Kavmihi, kavminin cevabı. İlla yalnızca en kalu demeleri ahricu çıkarın hum onları kimi? Min karyetikum ülkenizden. Ülkenizden çıkarın. İnnehum çünkü bunlar unasun insanlarmış, yatatahharun çok temiz insanlarmış.
Ve kavminin cevabı yalnızca onları ülkenizden çıkarın. Çünkü bunlar çok temiz insanlarmış demeleri oldu. Bunlar peygamberlere diyorlar değerli kardeşlerim. فَاَنْجَيْنَاهُ nihayet biz onu kurtardık. Ve ehluhu ehlini illa ancak el müstesna, ancak müstesna kurtarmadık. Kimi? İmra'atehu. İlla imra'atehu, karısını kurtarmadık. Çünkü karısı da kafirlerle beraberdi. Karısını kurtarmadık. Kânet, o da oldu. Neden oldu? Minel gabirin, geride kalanlarla beraber oldu. Nihayet biz onu ve ehlini kurtardık. Ancak karısı müstesna. O da geride kalanlardan oldu. Vamtarna, ardında yağdırdık. Onların üzerine metaran, bir sağanak. Fanzur, bir bak. Keyfe, nasıl olduğuna. Kâne akibetu, sonunun nasıl olduğuna, hangi son, kimin sonu? Akibetul mücrimin, günahkarların sonunu nasıl olduğuna bir bak. Ya. Ve ardında onların üzerine bir sağanak yağdırdık. Günahkarların sonunu nasıl olduğuna bir bak. Yukarıdaki ayetler cinsel sapıklığın en çirkinini işleyen ve gönderilen peygamberi dinlemeyip ona karşı azgınlık ve nefretle karşı çıkan Lut kavminin ibretli akıbeti açıklandı ve ahlaksızlığa pas veren kadrolar, idareciler uyarıldı. Ve ila Medyene, Medyene ve Medyene de ehahum kardeşleri Şuayben Şuayb'ı kâle dedi ki ya kavmi, ey kavmim, ey kavmim, ya kavmi ibudu, ibadet edin Allah'a, Allah'a. Malekum sizin için yoktur min ilahin ilahınız gayruhu ondan başka. Kad kuşkusuz caetkum size gelmiştir. Beyinetun ap açık bir belge. Min rabbikum Rabbinizden. Feevfu tam yapın el keyle tartıyı vel mizane ölçüyü. Ve la tebhasu eksiltmeyin nase insanların eşyaehum eşyasını ve la tufsidu bozgunculuk yapmayın fil ardı yeryüzünde. Ba'de sonra islahiha ıslah edildikten sonra zalikum bu sizin için hayrun lekum bu sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum müminin eğer iman edenlerden iseniz.
Ve Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Dedi ki ey kavmim, Allah'a ibadet edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Kuşkusuz size Rabbinizden apaçık bir belge gelmiştir. Ölçüyü ve tartıyı tam yapın. İnsanların eşyasını eksiltmeyin, ıslah edildikten sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. İman edenler iseniz bu sizin için daha hayırlıdır. وَلَا تَقْعُدُوا oturmayın bikulli her sıratın yolun başında tu'idûne tehdit ederek ve tasuddûne alıkoymak için ansebili yolundan Allah'ın yolundan men amene iman edenleri bihi ona ve tebğûneha ve arayarak ivacen eğrilik vezkuru ve hatırlayın ki İz kuntum siz idiniz de galilen çok az fekessere çoğalttı kum sizi. Fanzur bir bakın keyfe nasıl kâne olduğuna akibetu sonunun el müfsidine bozgunculuk yapanların sonu nasıl olduğuna bir bakın. Ona iman edenleri tehdit ederek ve eğrilik arayarak Allah yolunda, Allah'ın yolunda alıkoymak için her yolun başında oturmayın ve hatırlayın ki siz çok az idiniz de sizi çoğalttı. Bozgunculuk yapanların sonunu nasıl olduğuna bir bakın. Ve in kânet taifetun ve bir grup minkum içinizden amenu iman etmiş billezi kendisiyle ursiltu gönderildiğim bir şeye ve taifetun bir grup da lem yu'minu iman etmediğine göre fasbiru artık sabredin hatta yahkumu hüküm verinceye kadar Allahu Allah beynena bizim aramızda ve huve o şüphesiz ki o hayrun en hayırlısı el hakimin hayrul hakimin hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Ve içinizden bir grup kendisiyle gönderildiğim şeye iman edip bir grup da iman etmediğine göre artık Allah bizim aramızda hükmedinceye kadar sabredin. Şüphesiz o hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Medyen Mısır ile Filistin arasında Sina Yarımadası'nın kuzeyindeki bir bölgenin adıdır. Hazreti Şuayb döneminde buralarda Arapların Emur, Amorite koluna mensup kabileler oturuyordu. İslami kaynaklarda Medyen'le ilgili daha farklı bilgiler de verilmektedir. Bir görüşe göre Medyen'in Hazreti İbrahim'in oğlunun ismi olduğu, zamanla onun soyundan gelenlerin de bu isimle anıldığı söylenir.
Akabe Körfezi'nin doğu kıyısındaki Maan yakınlarında bulunan eski bir şehir bu adı taşımaktaydı. Medyen halkı Şuayb aleyhisselamın döneminde Mısır krallarına bağlıydı. Araplarla yakın ilişkileri neticesinde zamanla Araplaşmalarıdır. Aynı soydan gelen Şuayb'ın şeceresi İslam kaynaklarından İbrahim oğlu Medyen oğlu Yeşcur oğlu Mikail oğlu Şuayb şeklinde verilir. Şeceresi hakkında farklı bilgiler de vardır. Tefsirlerde anlatıldığına göre Hazreti Musa Mısır'dan çıktıktan sonra Medyen'e gelmiş. Bu Hazreti Şuayb ile tanışarak 10 yıl kadar onun içinde çalışmış. Sonunda Şuayb Musa'yı kızıyla evlendirmiştir. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.